Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün dev sonbahar kargo açılımı olacak. Ve ne aldım hemen bakalım. Trendyol'dan tabii ki her şeyi ben sipariş veriyorum. Benim sponsorum yok. Hepsi kendim parayla alıyorum. O yüzden beğeni ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizin destekle beraber başlayalım bu video. Ta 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 tam. Trendyol'dan sipariş verdim. Bakalım neler aldım ben, neler. Sizinle beraber ta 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 tam açıyorum. Ay. Hop. Bakıyoruz, bakıyoruz. Ve ilk yeni sezon ceket aldım ben. Böyle bir renk, gri rengi. Böyle bir kemeri de var. Bakalım, bakalım. Şimdi deneyeceğim. Bakayım nasıl olacak acaba? Bu böyle bir yelek çok istiyordum. Bakar mısınız, böyle bir düğmesi var. Çıkarttım ben kemeri. Bakalım sizinle beraber. Bu da Trendyol'un en sevdiğim likralı pantolon. Böyle tayta benzeyen bir kumaşı var ama biraz daha kalın. Sonbahar için ideal bence. Ben onları iki tane aldım. İki renk. Bir tane siyah, bir tane kahverengi. Ve arkadaşlar bakalım. Bence gayet çok güzel. Şimdi kapatayım. Medium beden aldım. Ben 62 kiloyum. Bakıyoruz. Sonbaharda böyle gezeceğim deniz kenarında. O harika bence oldu. O bitmiyor düğmeler. Böyle ister kemerli ister kemersiz, kapşonlu böyle. Bence bu çok güzel. Ben 300 liraya aldım. Bence çok güzel. Şu an fiyatlar o kadar pahalı. Böyle yelek 300 liraya bulmak çok zor. Ve gayet güzel böyle şiş duruyor. Ben düşünüyordum fotoda böyle incecik duruyordu. Gayet güzel. Bir de bakalım şimdi. Bu kemeri de takalım. Kemerli nasıl duruyor? Wow, kemerli daha güzel tabii ki de. Ama bu kemer tutmuyor hiçbir şey. Ne için yapıldı belli değil. Bir de onun da yer yok burada saklamak. Ben arkayı böyle yapıyorum.
Böyle olarak şimdi böyle bir şey yapacağım. Ha, şimdi tuttum. Böyle bir yelek. Rengi böyle gri. Açık gri böyle. Gümüş ya da rengi. Yok, gri rengi. Gümüş değil. İşte ben çok sevdim. Kapşonlu olduğu için. Harika bence. Ve kumaşı gayet güzel yapıldı. Bence bu kendi parayı çok güzel, yani hak ediyor. Çünkü şu an fiyatlar çok pahalı. Spor şık yapmak istiyorsanız böyle açık çok güzel duruyor. Benim saçlarım gitti hemen. Ay, sintetik olduğu için hemen şey oldu. Saçlarım gitti. Aa, bunu böyle yapıştırdılar. Bakar mısınız? Paket yaparken bu paketlerde <laughs> yapıştırdılar. Aa, ben bunu çok bekliyordum. Hırkam geldi. Bunu da şimdi size göstereceğim. Bu hırkayı kaz ayak deseni var. Çok tarz duruyor. Efsane duruyor. Çok güzel. Ben bunu bayıldım. Şimdiden görüyorum ki çok güzel. Bir de altın detaylı düğmeler çok tarz duruyor. Chanel tarzı böyle havası var. Şimdi bunu da size göstereceğim. Bence bunu ben yukarıdan giyineyim. Çünkü bu düğmeleri 2 saat kapatacağım. Hop hop hop. Wow, süper oldu. Bakalım. Böyle bir hırka. Uzun. Bak, bakıyor musunuz böyle. Bunu etekle beraber olur. Pantolonla beraber olur. Kazak içinde böyle ince kazaklı olur. Çok güzel. Harika. Ben bayıldım. Rengi de çok efsane duruyor. Efsane, ben bunu bayıldım. Bu da kendi parayı hak ediyor. Bakalım açayım. Düğmeler açılıyor. Uy, biraz zor yeni olduğu için. Ay. Ay, düğmeler sıkıntılı. Görüyor musunuz? Bunu hemen şey yapmak lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Tadilat etmek gerekiyor. Çünkü düğmeler böyle salaş duruyor çok. Böyle cuk gibi durmuyorlar. Neyse, o iple ben yaparım. Ay, çok zor açılıyor. Bu ne ya? Bu biraz küçük bu şeyler için. Ay, zor şimdi açtım. Ay.
Böyle bir hırka. Uy. Açıkta çok güzel duruyor. Efsane. Pinterest'te bu tarz hırkalar çok var. Böyle detaylı bakabilirsiniz. Farklı kombin yapabilirsiniz. Etekle, elbiseyle, böyle benim gibi pantolon ve kazakla çok güzel olur. Jean pantolonlarda da çok güzel olur. Bence çok güzel ve her yeri kapanıyor. Kapatıyor. Daha ne var? Ha, ben böyle ay bunlar çok indirime girdi. Ben bu pantolon aldım. Çok güzel, beğendim. Bir de deseni tam böyle sonbahar <laughs> değil mi? Ama bu sonbaharlık tabii ki de değil. Çünkü çok ince bu yaz pantolonu. Çok ince pantolon. Salaş böyle. Harika. Bence çok güzel. Yani başlangıçta İzmir'de çok sıcak sonbahar oluyor. Bence bu daha giyilir İzmir'de. 1-2 hafta var bu pantolonun. Ama tabii ki de yaz ve baharlık bir pantolon. Bir de böyle bir oy, ay, bir de böyle zebra deseni çok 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 moda olduğu için bütün bu ürünler Trendyol kendi Mila'nın markası. İşte Trendyol, hepsi Trendyol'un kendine ait. Bu çok incecik. Böyle iç gösterebilir bence. Bakar mısınız? Çok incecik. İç çamaşırı güzel bakmak lazım. Bu tight bir şekilde böyle ön yırtmaç var. Böyle bir güzel pantolon. Efsane. Böyle bir çok güzel. Ben bunları çok beğendim. Bence bu yelekle beraber harika olur. Bir de böyle bir üst aldım. Çok büyük bir indirime girdi bu kıyafetler. Aldığım kıyafetler. Böyle bir tatlı kısa üst. Böyle bağlanmalı. Bağlanmalı. Nasıl bağlanmalı. İşte böyle. Bu da incecik. Ceketin içinde olabilir. Giyebilirsiniz. Çok güzel. Ben bunu aldım. Beğendim. Ve devam ediyoruz. Lee markanın ben böyle bir güzel bir ceket aldım. Ben 500 kaç aldım? Burada yazmıyor. City'de 554 liraya aldım ben. Bir bakar mısınız? Bu da aynı şey Trendyol Mina'nın rengi birebir, görüyor musunuz? Gri.
Ben size şimdi göstereceğim. Bu çok tarz. Bu Hailey Bieber tarzına benzeyen bir ceket. İşte Kylie Jenner, Kendall Jenner böyle bir tarz giyiniyor. İşte Kim Kardashian da böyle giyiniyor. İşte böyle bir güzel tight ile beraber ne kadar efsane görünüyor. Harika. Bir de bu da kapüşonlu. Çok güzel. Ben bunu bayıldım. Siyah rengi var. Bu rengi gri rengi var. Ben bunu kaptım ve efsane. Geçen seneden ben yazın gördüm bunu. Ay, geçen sene değil. Bu sene yazda gördüm bunu. Almak istedim ama sezon bittiği için alamadım. Şimdi artık sezon başlıyor. Bunu aldım. Çok güzel. Bayıldım. Harika duruyor. Hem açık hem kapalı. Tabii ki bu pantolonla olmaz. Burada bununla beraber olmuyor, uymuyor. İşte böyle bir ceket aldım. Bir de Türk markanın bir tane yeni marka geldi Trendyol'a. Elif Tongel. Böyle bir ceket aldım. Burada SM yazıyor. Böyle bir oversize ceket. Harika. Oversize de pantolonu var. O kadar tarz duruyor ki benim Instagram'da ben ekledim. Çok güzel. Bu da Hailey Bieber tarzına geniş omuzlar böyle ceket. Oversize. Bu bayağı bir oversize. S beden <laughs> alınca bence S beden bayanlara bu bayağı bayağı oversize olacak. Benim için tam oldu. Güzel. Yani oversize ama yani normal görünüyor. Pantolonlar çok güzel, çok tarz. Onlar uzun paçalı. İşte bakar mısınız? Ben şimdi sizi göstereceğim. Deseni de muhteşem, rengi de muhteşem. Kim ben nereye gidiyorum? Bu herkes soruyor. Nereden aldın? Görüyor musunuz? Bu tam Hailey Bieber tarzı. Görüyor musunuz? Düşük, kocaman böyle omuzlar çok güzel. Medium bedene böyle duruyor. 62 kiloyum. 1.70 boyum var. Kısa boylu kızlara tavsiye etmiyorum almayı. Çünkü ya da topuklu ayakkabıyla giyersiniz, güzel olur. Çünkü bu uzun boylu kızlara daha güzel kaldırabilir. Yoksa çok saçma duruyor. Bu efsane ayakkabı, kalın taban spor ayakkabıyla giydim ve çok güzel oldu. İşte kısa kızlar için bir topuk lazım. Çünkü kaldırmak lazım bu oversize şeyi. Çok güzel. Bence efsane. Harika. Ben böyle çok seviyorum. Herkes diyor büyük aldım, büyük aldım. Bu hiç durmuyor. Ama anlamayan insanlar çok.
İşte böyle paçalar da ben seviyorum. Ne zaman böyle büyük ve ayakkabıyı böyle yarısına kapatıyor. Çok güzel tarz duruyor. Bütün Hailey Bieber Pinterest'te bakabilirsiniz. Onun hep böyle paçalar çok uzun oluyor. Böyle ceketlerle giyerken bir takımları çok tarz, çok güzel. Bu tabii ki burası uymuyor. Böyle harika, efsane. Bir de takım bu pantolonla beraber çok güzel duruyor. İşte böyle bir ceket aldım. Ve arkadaşlar tatam tatam Collins'te böyle bir oversize tişört aldım. Şimdi sonbaharda yaz ürünleri indirime girdi ve bunu 75 liraya aldım. Harika görünüyor. Efsane. New York yazıyor. Böyle mesela ceketle beraber çok güzel tarz duracak bu. Ceketin içinde. O yüzden böyle bir de sonbahar rengi böyle turuncu harika görünüyor. Efsane. Ben de bunu, bu da oversize. Şimdi sizi göstereceğim nasıl duruyor. Tam bunun üstüne giyerim. <laughs> Bakalım beraber sizinle. Aa, benim uzun kollu şeyim var. Neyse, pantolonla, tight'le beraber böyle de yapabilirsiniz. Mesela bunu kapanınca çok güzel, efsane. Harika, bunu beğendim. İşte kapalı kızlar da böyle uzun kollu da giyebilir. Aslında da şimdi çok tarz böyle long sleeve, uzun kollu böyle yapış yapış kazak alıyorsunuz. Efsane duruyor. İşte sonbaharda böyle de giyebilirsiniz. Ya da tek başına giyebilirsiniz. Ya da ceketin içinde giyebilirsiniz. Kot ceketin içinde giyebilirsiniz ve efsane. Ve arkadaşlar son kargom Stradivarius'tan böyle bir sneakers aldım. Bakalım. Ta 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 tam böyle bir güzel böyle mavi şey. Burada da kalp var. Böyle bir Stradivarius böyle mavi tabanlı. Çok güzel. Bunu mağazadan galiba gönderdiler. Çok güzel. Efsane yeni sıfır bir ayakkabı bana geldi. Çok güzel. İşte ve böyle sneakers aldım takım yapmak için, kombin yapmak için. Takım yapmak için diyorum, kombin yapmak için. Sık sık onları karıştırıyorum. Kombin ve takım kelimeler. Ve böyle arkadaşlar benim kargo açılımı bitti. Alışverişim bitti arkadaşlar. Daha dış giyim, ben kaban trench coat almak istiyorum. Bakalım onları da alınca sizinle paylaşacağım. Ve herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen arkadaşlar beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın lütfen. Her şey ücretsiz. Sizden hiçbir şey gerekmiyor. Sadece parmakla basmak bana beğeni.
Ve herkese çok teşekkür ederim. Yeni videolarda inşallah görüşürüz. Herkese hoşça kal.